İyi dersler arkadaşlar. Bu dersimizde Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra Türk devlet yapısından meydana gelen değişiklikleri göreceğiz. Türk İslam devlet yapısı. Arkadaşlar, Orta Asya Türk devletlerindeki egemenlik anlayışı Türklerin İslamiyet'i benimsediği dönemden sonra da büyük oranda devam etmiştir. İlk Müslüman Türk devletlerinde yönetim anlayışı, devlet geleneği Türk kültürü ve İslam kültürünün kaynaşmasıyla oluşmuştur. Türk kültürü ve İslam kültürünün kaynaşması sonucunda Türk devlet geleneği oluşmuştur arkadaşlar. Türk İslam devlet geleneği. İlk Türk devletlerindeki cihan hakimiyeti ülküsü ile İslamiyet'le birlikte cihat anlayışıyla birleşerek İslamiyet'in dünyaya hakim olması şeklinde dönüşmüştür. Yani Türkler İslamiyet'ten önceki Türk cihan hakimiyeti mefkuresini, Türk cihan hakimiyeti ülküsünü İslamiyet'in getirmiş olduğu cihat anlayışıyla birleştirmişlerdir. İlk Türk devletlerinde görülen ülkenin töreye uygun ve adaletli yönetilmesi, devlet halk içindir anlayışı Türk İslam devletlerinde de devam etmiştir. Türk İslam devletlerinde eski Türk geleneklerine uygun olarak hanedan ailesinin ortak malı sayılıyordu devlet. İslamiyet'in kabulünden sonra da bu aynı şekilde devam edecektir. İlk Türk devletlerindeki kut inancı İslamiyet kabul edildikten sonra İslami bir anlam kazanarak Allah'ın takdiri veya nasibi olarak yorumlanmıştır. Yani halk Allah bu hanedana bu devleti kurdurmayı nasip etti ki, kurmayı nasip etti ki dolayısıyla ülkeyi de bu hanedan yönetecektir. Anlayış hakim olmuştur. Allah'ın takdiri. Ve bu yüzden o hanedana itaat edilmiştir. Kutun belli bir hanedana verildiği düşüncesi aynen devam etmiştir. Türk İslam devletleri için İslam'ın getirdiği yeni özelliklerden biri de tahta geçen sultanın İslam halifesinden onay alması uygulamasıdır. Yani Türk İslam devletlerinde işte Karahanlar'da, Gazneliler'de veya daha sonra Selçuklular'da tahta geçen hükümdar Abbasi halifesinden, yani İslam halifesinden onay alıyordu. Halifeden tasdik almak suretiyle hükümdarlığı onaylanan sultan meşru bir yönetmek gücü elde etmiş olurdu. Hükümdarlığın sembolü olarak da hutbelerde ismi okunur, halife tarafından kendisine hilat gönderilirdi. Arkadaşlar bu arada Abbasi halifesinin hükümdar onay fermanına menşur adı verilir. Menşur. Abbasi halifesinin hükümdar onay fermanı. Hutbe okutmak ise cuma ve bayram namazları öncesinde hükümdarların adının veya ünvanlarının söylenerek dua edilmesidir.
Tıraz, Abbasi halifesinin hükümdarlara gönderdikleri elbisedir. Tıraz, hükümdara gönderilen, halife tarafından hükümdara gönderilen elbise, kıymetli kumaşlardan dikilir bunlar. Hilat, Abbasi halifesi tarafından tıraz ile birlikte kılıç, at, eğer takımı, kemer, işte davul, bayrak, para gibi mal ve eşyaların hükümdarlara gönderilmesine de hilat adı verilirdi. Yani hediyeler gönderilirdi hükümdara. Yine Türk İslam devletlerinde hükümdarlığın sembolleri arasında hutbe okutmak, para bastırmak, işte tıraz giymek, nevbet yani davul çaldırmak, çetr denen şemsiyeyi kullanmak, sancak, tuğra gibi uygulamalar vardı. İslamiyet'le birlikte Türk hükümdarlarına verilen ünvanlarla değişmeler olmuştur. İslamiyet'ten önce Orta Asya'daki Türk devletlerinde işte Han, Hakan, Yabgu, Şat, İlteber, İdikut gibi ünvanlar kullanılırken bunların yerine İslamiyet'le birlikte Emir, Sultan gibi ünvanlar ortaya çıkmıştır. Mesela Sultan Mahmud diyoruz. İslamiyet'le beraber Sultan ve Emir gibi ünvanlar ortaya çıkmış. Türk İslam devletlerinde hükümdarların devlet işlerini yürütürken yetki ve hukuklarını sınırlayan hiçbir müessese yoktu ve görünürde hiçbir makama hesap vermek zorunda da değillerdi. Ancak Allah'a karşı sorumluydular ve dini kurallara uymak zorundaydılar. Yani şeriata uymak zorundadırlar. Ayrıca Müslümanların her konuda birbirleriyle istişare etme ilkesine uyarak sıkça başvurdukları devlet ricalinden oluşan bir danışma meclisleri vardı. Yine Abbasilerde ortaya çıkan vezirlik uygulaması ilk Türk İslam devletlerinde de varlığını devam ettirmiştir. Vezirlik uygulaması. Ve mesela Karahanlılar'da vezire yuğuruş denilmiştir. Vezirin görevleri vardır. İşte tayinler yapmak, gerektiğinde görev değişikliklerini yapmak, hükümdarla birlikte savaşlara katılmak. Mesela Kutadgu Bilig'e göre vezir hükümdarın elidir. Vezir iyi olursa hükümdar rahat uyur. Arkadaşlar. Yine Karahanlar'da saraya kapı, Selçuklular'da dergah ya da bargah denilmiştir saraya. Çünkü ülke buradan yönetiliyor. Sarayda birçok görevli bulunurdu. Bunların başında ise hacip bulunurdu. Saraydaki görevlerin başında hacip. Hacip sultan ve vezirden sonra en yetkili üçüncü görevliydi. Hacip ve Selçuklular'da mesela Büyük Hacip, Has Hacip, Hacib-ül Hüccap denilen kişiler vardı. Yine Hacib'in görevleri arasında hükümdar ile halk arasındaki ilişkiyi düzenlemek yer alır. Hükümdar ile işte hükümet arasındaki ilişkileri düzenlemek, resmi törenlerde protokolü düzenlemek, yabancı elçilerin sultanla görüşmelerini sağlamak, düzenlemek yine arkadaşlar hacipler tarafından gerçekleştirilirdi. Genellikle İşte gulam sistemine göre, yani Osmanlı'daki devşirme sistemi gibi düşünebilirsiniz. Yani küçükken alınıp devşirilen çocuklardan yetiştirilmiş yüksek rütbeli subaylar ve emirler arasından seçilirdi. Yani önemli saray görevlilerindendir arkadaşlar. En önemli saray görevlileridir de diyebiliriz Hacip için. Şimdi Türk İslam dünyasında ilk edebi eserler. Yalnız arkadaşlar dediğim gibi dikkat edeceğimiz husus Türk İslam dünyasında. Yani Türk dünyasında değil, İslam dünyasında değil, Türk İslam dünyasında, Türklerin İslamiyet'i kabulüyle beraber ortaya koydukları ilk önemli eserler. Birincisi Kutadgu Bilig. Arkadaşlar Yusuf Has Hacip tarafından Doğu Karahanlı hükümdarı Tamgaç Buğrahan'a sunulan bir eserdir. Mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Hükümdarlara öğüt veren ilk siyasetname özelliği taşır. Siyasetname, hükümdara öğüt veren kitaba siyasetname denilir. Türk İslam dönemine ait ilk edebi eserdir arkadaşlar. Türk İslam dönemine ait ilk yazılan eser, ilk edebi eser. Divan-ı Lügati Türk, Karahanlı soyundan gelen Kaşgarlı Mahmud tarafından Abbasi halifesine sunulmuştur. Türk dilinin Arapçadan üstün olduğunu kanıtlamak üzere yazılmıştır. Arapça yazılmış bir Türkçe sözlüktür arkadaşlar. Lügat sözlük demek. Arapça yazılmış Türkçe bir sözlüktür. Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki tarafından Hakaniye Türkçesiyle Uygur alfabesiyle yazılmış. Gerçeklerin eşiği anlamında ahlaki öğütler şiirsel biçimde yer almaktadır bu eserde de. Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. İslamiyet'i tasavvuf yoluyla anlatan bir eserdir. Dini ve ahlaki öğütlere yer vermiştir. Evet arkadaşlar, Büyük Selçukluların kuruluş dönemine geçelim. Büyük Selçuklu Devleti Oğuzların Kınık boyu tarafından kurulmuştur. Hani Oğuzların 24 boyu vardı. Bunlardan bir tanesi Kınık'tır. Osmanlı'yı mesela Kayı boyu kurmuşken Büyük Selçuklu Devleti'ni de Oğuzların Kınık boyu kurmuştur. Selçuklular kurulmadan önce tabi İslamiyet daha kabul edilmemiş. 9. yüzyıl sonlarında Aral Gölü civarında Oğuz Yabgu Devleti kurulmuştur. Yani Oğuzlar tarafından Oğuz Yabgu Devleti kurulmuş Aral Gölü çevresinde. Oğuz Yabgu Devleti'nin yıkılmasından sonra Oğuz komutanlarından Selçuk Bey kendisine bağlı Oğuzlarla Cent şehrine yerleşmiş. Cent şehrine de dikkat edelim. Cent şehrine yerleşmiş ve burada İslamiyet'i kabul etmiştir. Yani Selçuk Bey nerede İslamiyet'i kabul etmiştir dersek Cent şehrinde İslamiyet'i kabul etmiş. Selçuk Bey de Selçukluların ataları bu arada. Selçuk Bey'in ölümünden sonra oğlu Arslan Bey geçmiştir Selçukluların başına.
Selçukluların Maveraünnehir bölgesinde güçlenmesine rahatsızlık duyan Karahanlılar ve Gazneliler, Gazneli Mahmut Arslan Bey'i bir görüşme için davet edip daha sonra yakalatıp Kalincar Kalesi'ne hapsetmişlerdir ve ölene kadar da orada kalmıştır. Bu gelişmeden sonra Selçukluların başına devletin asıl kurucuları olacak olan Tuğrul ve Çağrı Beyler geçmiştir. Tuğrul ve Çağrı Bey. Arkadaşlar Tuğrul Bey siyasi liderdir. Yani ülkeyi yöneten kişidir. Çağrı Bey ise ordu komutanı olarak görev yapacaktır. Tuğrul ve Çağrı Bey komutasındaki Selçuklular tabii kendilerine bir yurt aramaktalar. Ve Nesa 1035 yılında Gaznelilerle Nesa Savaşı'nı yaparlar. Daha sonra 1038 yılında Serahs Savaşı'nı yaparlar. Ve Horasan şehrini fethederek Nişabur'a girmişler. Horasan şehirlerini ele geçirip Nişabur'a girmişler ve bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Horasan dediği bölge arkadaşlar şu ok ile gösterdiğim bölge Horasan bölgesidir. <clears throat> Hazar Denizi biraz daha güneydoğusunda Hazar Denizi'nin Horasan bölgesi. Tabi burası Gaznelilere bağlıydı. Selçuklular burayı Gaznelilerden almak için mücadele etmişlerdir. Selçuklu Gazneli mücadelesi, tabi Gazneliler Selçuklulara artık bu tehlikeye bir son vermek amacıyla iyice güçlenmelerini engellemek için 1040 yılında Dandanakan Savaşı'nı yapacaklar ve bu savaş ile Selçuklular galip gelecekler. Tuğrul Bey Sultan Mesud'u yenmişti Dandanakan Savaşı'nda. Devlet kuran, devlet yıkan savaş demiştik. Dandanakan Savaşı'na Gazneliler konusundan hatırlarsanız. Bu savaştan sonra Selçuklular kesin olarak kurulmuş ve Gazneliler de yıkılış sürecine girmişlerdir. Tuğrul Bey dönemi 1040-1063 yıllar arası. Dandanakan Savaşı sonrasında Tuğrul Bey Selçuklu Sultanı ilan edilmiş ve başkent Merv şehri olmuştur. Tuğrul Bey ülke topraklarını ve fethedilmesi planlanan toprakları Türk töresi gereği hanedan erkekler arasında paylaştırmış. Kısa zamanda yeni fetihlere ve Anadolu'ya yönelik akınlara başlanmış. Pasinler Savaşı 1048 arkadaşlar önemli bir savaş. Pasinler Savaşı Anadolu'nun fethi için Bizans ile yapılan ilk Selçuklu-Bizans Savaşı'dır. Anadolu'nun Orta Asya'dan göç etmeye devam eden Türkmenler için uygun bir ortam olduğunun düşünülmesi Pasinler Savaşı'na neden oldu. Arkadaşlar daha öncesinde Tuğrul Bey kardeşi Çağrı Bey'i Anadolu'ya göndermiştir. 1015-1020 yıllar arasında ve Anadolu'nun Türkler için yurt olup olmayacağını görmesi açısından, yani <clears throat> keşif yapmak amacıyla Çağrı Bey Anadolu'ya sefer düzenlemiştir. Tabi Anadolu'ya geldikten sonra Anadolu'daki işte düşman durumu nasıl, halk kimlerden oluşmakta, Bizans'ın otoritesi Anadolu'ya hakim mi, yeryüzü şekilleri nasıl, su sıkıntısı var mı, ne bileyim tarıma elverişli mi, İklimi nasıl? Bunların hepsini tanımak amacıyla Çağrı Bey Anadolu'ya sefer düzenlemiş. Dönüşünde Tuğrul Bey'e olumlu rapor vermiştir. Bu da Pasinler Savaşı'na neden olacaktır. Selçuklu Anadolu'dan çıkarmak isteyen Bizans ve Gürcülerden oluşan orduya karşı arkadaşlar Pasinler Savaşı Bizans ve Gürcü kuvvetlerine karşı yapılmıştır. 1048 yılındaki bu savaşı Selçuklular kazandı. Bizans ile yapılan ilk savaş olma özelliğini taşıyan Pasinler Savaşı sonunda yapılan anlaşma gereğince İstanbul'da bir cami yapılacak ve bu camide Tuğrul Bey adına hutbe okutulacaktır. Tabi bu Bizans'ın egemenlik haklarına aykırı olan bir durum söz konusu. Ancak İslamiyet'in o bölgede de tanınması açısından da önemlidir. Pasinler Savaşı ile Bizans'ın Anadolu otoritesi sarsılmış, Türklerin Anadolu'yu fethetme istekleri artmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizi burada tamamlıyoruz. Önümüzdeki derse Tuğrul Bey'in Bağdat Seferi'nden devam edeceğiz. Çalışmalarınızda başarılar.